Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandıkla alakalı. Bildiğiniz üzere zaten şu an hali hazırda bir premium sandığımız var. Scarlet gelmişti. Bir sonraki premium sandıkla alakalı arkadaşlar neler olabilir üzerinden konuşacağız. Bazı şeyler paylaşılmış. Yani piyasada görebilirsiniz belki. Bunlardan hangileri olabilir veyahut da neler gelebilir, bunların incelemesini yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Hala UC etkinliği devam ediyor. Oradan katılabilirsiniz. Ayrıyeten videolarımızı buradan da atıyoruz. YouTube'dan bildirim gelmediğinde buradan da videolarımıza bakabilirsiniz. 13.000'e doğru gidiyoruz. Oradan takip ederseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu arada dün attığımız videolarımız eğer görmediyseniz, daha doğrusu bu hafta son 4 videomuz arkadaşlar. Buradan da ilginizi çeken videolar varsa bunları da beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Bu arada PUBG Mobile dün itibariyle şöyle bir şey paylaştı Instagram'da, hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi artık zaten geleceğini biliyorduk da artık kesinleşti. Ya suyun altında böyle bir Godzilla olayı var. Böyle acaba oyuna bir şey eklerler mi? Ekleseler efsane olmaz mı ya? Güncelleme içine güncelleme falan böyle. <laughs> Ama o büyük ihtimal olmaz ama Godzilla anlaşması arkadaşlar, işbirliği ayın 28'inde gelecek diye biliyoruz. Yani bu ödül yolu falan, UC'leriniz varsa elinizde tutun arkadaşlar. Hangisini harcayacağınız belli olmaz. Yani nasıl, ne türde şeyler gelecek şu şekilde söyleyeyim size. Anlarsınız. Bir ödül yolu olması lazım. Birincisi, daha doğrusu ikincisi şu şekilde bir şey olacak. Ayrıyeten de bir tane daha var ya böyle ilerlemeli. Bir de bu şekilde olacak. Yani 3 çeşit şeklinde gelecek Godzilla'nın şeyleri, ne derler, ödülleri arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bunu söyledikten sonra ne yapalım? Tabii premium sandık meselesine. Şimdi premium sandıkta arkadaşlar biliyorsunuz 3.8 güncellemesi biraz böyle hem tren olacak hem böyle saatlerin olduğu zaman böyle bir cyberpunk mı diyorlar, o tarzda bir şey olacak söyleniyor. Bununla beraber tabii bazı şeyler de paylaşılmaya başlanıyor. Yani şu olabilir, bu olabilir diye. Biz hemen şöyle bir silahlarımızdan, otomatiklerden bir başlayalım. Ya bu gelirse kesin yine patlama yapar bence. Benim şeyim, düşüncem. Bir tane tekno çekirdek deniyor. Abi bu çok güzel desen ya. 3 yıl falan oldu herhalde geleli. Gerçekten güzel desen yani.
Yani sadece ışık var. Fazla bir şey yok ama iyi yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu M4 gelse açar mıydınız? Bu arada yeni premium sandıklarınız ne kadar? Premium sandığı açtıktan sonra kaç tane premium sandık <laughs> biriktirdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir tanesi bu. Bir diğeri de bu deniyor ama bu da sanki şey anlaşmasıyla gelmemiş miydi? Hangi anlaşmaydı o ya? Yani anlaşmayla gelen bir Scarlet diye biliyorum bunu ben ya. Hatırlayanlar yorumlara bir yazsın. Yani bu mu M4 mü? Bence M4 olsa daha mantıklı olur. <laughs> Bu şekilde. Bir diğeri, ha şunu demişler. Mesela bu kod kırıcı geldi arkadaşlar. Ama hani bu biraz moda yakın bir silah deseni diye söylemişler. Yani kod kırıcı tekrar gelir mi bilmiyorum ama gelmeme ihtimali bence daha yüksek. Ama gelirse de o zaman demek ki premium sandıkta yeni bir şey açılır. Yani eski gelen silahları da tekrardan getirme ihtimali de doğabilir eğer gelirse. Biri de bu. Kanalda 3.8 güncellemesi bu A13 Royal Pass'ta o resimleri paylaştım. Onunla bunun bağlantısını çıkartabilirsiniz aslında arkadaşlar. Bir diğerine geçelim. Bir diğer silahımız da yine otomatik silahlardandı. Ha şu, bunu paylaşmışlar. Ya bu şimdi mesela nihaiyle gelmedi mi? Bu da biraz aslında moda uygun bir silah ama hani nihaiyle geldiği için eklerler mi bilmiyorum ama şöyle bir M762'den bahsediliyor yine. Ya bunun inceleme hareketi bile var ya. Bir de yağma sandığı böyle. Bir tane daha olması lazım. Gözden kaçırmadıysak göstermemiz gereken otomatiklerden. Bak aşağıda kaldı büyük ihtimal. Hemen onu da göstereceğim. Şu söyleniyor. Ölümcül hassasiyet. Yani bu da olabilir. Birazcık hani desen tarz olarak moda benziyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Keskin nişancılardan da Gökkuşağı Ejderi AVM söylenmiş.
Şimdi o kadar hani mesela Godzilla setleri geliyor değil mi? Her şey gelecek yani. Yani onun yanında bir de Premium Sandığı 3.8 güncellemesinde olacağı için onlar. Şimdi bak pardon şu an geliyor ama 3.8 güncellemesinde de yani önümüzdeki güncellemede RP'sinde de acaba Godzilla AVM koyarlar mı yani? O kadar Godzilla'yı getirdik, Premium'a da bir Godzilla çakalım diyebilirler belki. Benim düşüncem. Şu en son söyledim. Diğerleri normal şu an paylaşılan desenlerle alakalıydı. Bu en sonunda gelen ödüllerden dolayı gelme ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara fikirlerinizi yazın bununla ilgili. Tabii M4 olsa güzel olur. Bak benim şeylerim M4 olsa iyi olur. Godzilla AVM olsa iyi olabilir. Veyahut da işte AK'lerden de nihailerden olan o AK gelir mi bilmiyorum ama o AK gelirse hangi AK ismini hatırlayamadığım için hemen şuradan göstereyim. Az önce gösterdim. Gece korkusu bu da olursa iyi olabilir yani. Siz hangisinin gelmesini isterdiniz? Hangisinde sandığı açardınız arkadaşlar? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Evet gençler, bu arada bu şeyin son günü herhalde değil mi? Bir dakika, yok bunun son günü değil. Şey bitmiş olması lazım. Bugün ayın 24'ü. Evet, bugün artık oyuna giriş yapanlar, yan hesaplarıyla yeni giriş yapanlar ekstradan jeton ödülü alamayacak. Yani 77 ödül veriyor da oyun ekstradan. Güncelleme yaptınız diye. 21 ile 23 arası olması lazım. Bu da ayın 4'ünde bir kaçı bu? Ayın 6'sında bitiyor arkadaşlar. Yine arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Şu an benim her şeyimde olduğu için şu an artık bir şey alamıyorum. Kendi yan hesaplarımdan, daha doğrusu ben gönderemiyorum. Yan hesaplarımdan gönderebilirim sadece. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.